Tabii ulaşımla ilgili sorunlar sadece halk otobüsü ve dolmuş esnafıyla değil zaten. Ulaşım politikası Mansur Bey'in vaatleriyle de çelişen bir politika. Bakın bu hemen bu faaliyet raporunda bile diyor ki sunuş alanında Mansur Bey'in kendi kaleminde hedefimiz gündelik hayatı ucuz, rahat ve kolay bir başkent yaratmaktır diyor. Şimdi bir tane örnek üzerinden hemen söyleyeyim size. Sizden önce ücretsiz olan aktarmayı ücretli hale getirdiniz. Yani bu Ocak ayına kadar 3.25'e bir adam Yapracık'tan, Sincan'dan, Fatih'ten, Yaşamkent'ten, Eryaman'dan, Etimesgut'tan sadece tek bir bilet parası ödeyerek şehir merkezine gelebiliyordu. Sizin yaptığınız müdahalelerden sonra 8.75'e geliyor. Siz bırakın gündelik hayatı ucuz, rahat ve kolay bir başkent yaratmayı, bu halkı cebinde maliyetler yansıtarak fakirleştirdiniz. Hani en çılgın projeniz Ankara'yı zengin etmekti? Bakın kendi müdahalenizle fakirleştirdiniz. Hükümetlerin müdahalesini eleştiriyorsunuz. Akaryakıt zamlarını eleştiriyorsunuz. Ama kendi elinizle burada müdahale ettiniz. Bu bir zam değil, bu başka bir hizmeti geri aldınız, paralı hale getirdiniz. Ve elinizde olan bir şeydi bu.